Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kanalımın ikinci videoyla karşınızdayım. Size bugün ikinci kanalımı tanıtacağım. Kanalımın ismi Cemal Gültepe. Burada da aranje ettiğim parçaları paylaşıyorum sizlerle. Ve arkadaşlar bir Facebook sayfası açtım bu YouTube olayıyla ilgili. Ama bu hesabımın sayfası, yani diğer hesabımın sayfası yok. Orada sadece müzik videoları paylaşıyorum. Onları Facebook'ta bile bazen paylaşmadığım oluyor. Evet arkadaşlar, bu videom fazla uzun sürmeyecek. Hemen sol mu diyeyim, size göre sağ tarafa tıklarsanız sağ tarafta bir sayfa resmi çıkacak. Facebook ve YouTube sayfamı da görürsünüz orada. Sanırım sol tarafından, yani sizin sağ tarafınızdan çıkacak resimlerini görürsünüz. Açıklamada da size belirteceğim isimlerini. Evet arkadaşlar, videomuzu burada noktalayalım sizlerle. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.
Let go and just be free. I will love you unconditionally.